Starttaki yerini aldı. Safkanlar box içinde start verildi ve dördüncü koşu başladı değerli yarışseverler. İyi bir çıkışla liderliği 4 numaralı Memo A aldı. Bir boy kadar fark yaptı ikinciliğe. 8 numaralı Hanım Sultan geldi. Bu safkanların bir boy kadar gerisinde 10 numaralı Kılıç Faro'yu izliyorum. Kılıç Faro'nun yarım boy kadar gerisinde. Şimdi dışına doğru ataklarını sıklaştırmaya çalışan 6 numaralı Ertekin Bey. 1100 metre start yeri geçilirken 4 numaralı Memo A koşudaki lider. Şimdi dışına 8 numaralı Hanım Sultan atak yaptı. 8 numaralı Hanım Sultan koşudaki liderliği aldı. 4 numaralı Memo A ikincilikte kaldı. Bir boy kadar geride orta kulvarda izlediğim safkan 5 numaralı Berkitan. Hemen dışına 2 numaralı Uzay Destanı atak yaptı. İç kulvarda 10 numaralı Kılıç Faro'yu izliyorum. 2 boy kadar geride 6 numaralı Ertekin Bey. 1 boy kadar geride iç kulvarda 9 numaralı Şanslı Kafkas. 2 boy kadar geride 11 numaralı Rüzgar Sesi. Bu safkanların 1 boy kadar gerisinde 3 numaralı Saad'ın Ateşi. Daha sonra 12 numaralı Hedefim. 3 boy kadar geride 1 numaralı Fırat'ın Öfkesi sırasıyla viraj dönülmek üzere. 8 numaralı Hanım Sultan yarım boy farklı lider. İçeride 4 numaralı Memo bu safkanı kaçırmamaya çalışıyor. Dış kulvarda 2 numaralı Uzay Destanı'nın ataklarıyla viraj dönüldü. 8 numaralı Hanım Sultan yarım boy farklı önde döndü virajı fakat dışından şimdi 2 numaralı Uzay Destanı bu safkanı yakaladı. İçeriden tekrar 4 numaralı Memo'nun bariyer dibinden 10 numaralı Kılıç Faro'nun daha geriden 9 numaralı Şanslı Kafkas'ın atakları var. Son 200 metreye doğru ilerliyor safkanlar. 4 numaralı Memo liderliği almaya çalışıyor. Şimdi dışından 9 numaralı Şanslı Kafkas. Ortada 2 numaralı Uzay Destanı en iç kulvardan 10 numaralı Kılıç Faro'nun daha geriden 1 numaralı Fırat'ın Öfkesi'nin çabaları var. Son 100 metrede 9 numaralı Şanslı Kafkas liderliği almaya çalışıyor. Dışından 1 numaralı Fırat'ın Öfkesi var. İçeride de Memo mücadelesinde 3 safkan fotoyu yakın geçti. Koşudaki dördüncülük 10 numaralı Kılıç Faro'ya gitti. 2 numaralı Uzay Destanı da yarıştan 5. olarak ayrıldı. 9 numaralı Şanslı Kafkas mı? 1 numaralı Fırat'ın Öfkesi mi? Yoksa 4 numaralı Memo A mı kazandı? Karar varış hakemlerinin.